Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Elif. Yepyeni bir videoya daha karşınızdayım. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere ODTÜ psikoloji yazmadan önce kesinlikle bilmeniz gerekenler, keşke buraya gelmeden önce bilseydim diyeceğiniz şeyleri konuşacağız.
Merhaba, ben bu videoyu editleyen Elif. Bir anda reklam arası gibi çıktım karşınıza. Ama videoyu editlerken fark ettim ki hep olumsuz şeylerden konuşmuşum. Videoyu izlemeden önce şunu bilin ki bu videoda sizi ODTÜ psikolojiden caydırmaya çalışmadım. Amacım asla böyle bu değildi. Amacım şu: ODTÜ psikoloji yazmadan önce benim de birçok çekincem vardı. Ve bunların en büyüğü belirsizlikti. Kafanızdaki belirsizliği biraz olsun gidermek için çektim bu videoyu. Çünkü hayatta hiçbir şeyin toz pembe olmadığı gibi bu bölümdeki şartlar da benim gözlemlediğim kadarıyla toz pembe değildi. Ve ben size bu şartları da bilin. Bakın bu zorluklarla da karşılaşabilirsiniz. Bunları yaşı- yaşayabilirsiniz. Çok büyük ihtimalle yaşayacaksınız demek için çektim. Bunlara rağmen şu ana kadarki olan eğitim sürecimden pişman olmadığımı ve yine olsa yine ODTÜ psikoloji yazacağımı bilmenizi isterim. Çünkü burada her ne kadar olumsuz şeyleri konuşsak dahi buranın bana kattığı şeyler olumsuzların önüne geçiyor. Bu da ODTÜ psikolojiyi, bakın altını çiziyorum, şu ana kadar benim için bir pişmanlıktan çok avantaja çeviriyor. Hatta neden ODTÜ psikoloji yazmalıyım videosu da çekebiliriz ilerleyen zamanda siz de isterseniz. İşte böyle.
Ben ODTÜ'ye iki bin yirmi bir yılında girdim. Önce hazırlık okudum ve geçtiğimiz yılda ODTÜ Psikoloji birinci sınıfı bitirdim. An itibariyle artık ikinci sınıfım yani ve artık bu konular hakkında konuşmaya söz sahibi olduğumu düşünüyorum. O kadar işte çalıştık, çabaladık, ODTÜ'yü kazandık, hadi üstüne hazırlık da okuduk, İngilizce gördük, öğrendik, ettik, süper. Sonra bir anda bölüme geçiyorsun. Ve tabii hani belli beklentilerle, belli düşüncelerle, varsayımlarla geçiyorsun değil mi? Yani çünkü ya eminim her insan üniversiteye geçmeden önce aklında bir sürü soru işareti vardı. Şimdi nasıl olacak? Liseden ne gibi bir farkı var? Şimdi ne yapıyoruz? Diye birçok soru geliyor insanın aklına. Bu sorular benim de vardı. Ve bu soruların birçoğunun cevabını buldum aslında geldikten sonra. Süreç içinde öğrendim üniversitenin nasıl bir şey olduğunu. Bazı şeyler beklentimi karşıladı ama bazı şeyler de beklentimi karşılamadı. Burada o bazı beklentimi karşılamayan şeyleri konuşacağız ve size vereceğim birkaç tavsiye de olacak. O zaman başlayalım. Bu arada hava aşırı sıcak. Gerçekten nefes alamıyorum. Başlayalım. Ben üniversiteye gelmeden önce şimdi filmlerden izlediğim kadarıyla sınıf ortamı çok değişik olur diye düşünüyordum. Yani mesela hocaya profesör diye hitap ederiz falan diye düşünüyordum.
Ama okulda bir kere hani çok az profesör seviyesine erişmiş hocamız var. Bu arada bence hocaların çoğu çok kaliteli. ODTÜ hocalar bakımından çok zengin bir okul. Bizim bölümümüzün hocaları da bu arada akademi olarak cidden çok başarılı hocalar. O konuda bir sıkıntı yok ama gerçekten lise ortamı gibi. Ya bir kere şey benim çok sinirim <laughs> bozmuştu. Aslında neredeyse her üniversite böyle. Hocalar slaytı açıp, tabii slaytı kendileri hazırlıyorlar. Slayttan işliyorlar, slayttan konuşuyorlar. Onun dışında bir kitabınız oluyor hocaların rehber aldığı, beraber gittiği. Ama siz o derse gelmeden önce o kitabın o bölümünü okumakla sorumlusunuz. Lisedeki gibi tabii ki okudun mu ettin mi artı eksi falan gibi kontrol etmiyor. O senin kişisel tercihin. Ama onun haricinde kitap dediğim gibi açılmıyor ve hocalar slayttan işliyorlar. Bu slide kültürüne alışmam başta zaman almıştı. Bana ne bekliyordun ki Elif, başka neyden işlenecekti falan demeyin. Hani üniversite. Anladın mı? Yani böyle değişik bir şey ya, daha farklı olmalıydı. Slide beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Ve her slide'ın içeriği de çok iyi olmuyor bu arada. Bazı hocalar slide'ları muhteşem hazırlıyor. Bazılarının slide'ı maalesef kötü ve zayıf yani. Ve zaten öyle bir zamanda sen gidip kitabı da o bölümü de okumak zorunda kalıyorsun konuyu anlamak için ve yüksek almak istiyorsan. Aynı lisedeki gibi söz alıyorsun, hocam diye hitap ediyorsun, soru soruyorsun. Bence gerçekten tek fark lisedeki küçük sınıflar yerine büyük amfilerde ders almamızdı. Bizim bölümümüz çok kalabalık olduğu için siz de büyük amfilerde ders alacaksınız. Çok büyük ihtimalle yani. Şimdi ben <laughs> kimle konuşsam ve kime işte ODTÜ'de okuduğumu söylesem bir wow, nasıl yani ODTÜ'de mi okuyorsun? Oha falan oluyorlar. Bu, bunlar genelde orta yaş ve üstü insanlar. E, mesela anne babam yaşındaki insanlara bunu söylediğimde çok şaşırıyorlar. Çok hoşlarına gidiyor falan. Bir de o kadar yüksek sıralama yapmışsınız. İşte Türkiye'nin en iyi okullarından birine gelmişsiniz. Haliyle eğitime karşı olan beklenti de çok yüksek oluyor değil mi? Şahsen benim öyleydi. Ama o konuda hiç beklentimi karşılamadı. Maalesef ODTÜ'nün eğitiminin biraz overrated, yani abartıldığını düşünüyorum ben. Çünkü dediğim gibi aslında diğer üniversitelerden bir çok bir farkı yok. Onlar da slide'la işliyorlar. Diğerlerine aynı şey oluyor. Sadece şunu söyleyebilirim. İngilizce eğitimi çoğu okula göre iyi olabilir ama onu da kendin üstüne bir şey koymazsan yine bir işe yaramaz. Öyle bir eğitim. Bölüm içinde de aynı. Ya belki de olması gereken budur. Bak buna hiçbir sözüm yok. Ama insan hani ODTÜ'ye gelince ya hazırlıkta bizim mesela hani neydi projeksiyonumuz, projeksiyon mu yansıtma şeyimiz çalışmıyordu. Ya da mesela hocalar bize fotokopi almak için kağıt çıkarttıklarında bile çok zorlanıyorlar. Yani ekonomik olarak zorlanıyordu. Yani tamam devlet okulu ama başka okullar da devlet okulu ama onlarda bizde olmayan imkanlar, fırsatlar var. Ama biz burada şeyde mesela hazırlıkta düzgün yansıyorsa, görebiliyorsak şükrediyorduk. Yani beklenti bu kadar da düşük olmamalı, anladın mı? Ya yurt dışındaki üniversitelere falan bakıyorsun mesela.
Ya sen mesela ODTÜ'sün, anlıyor musun? Biraz yurt dışı standartlarına yakın olman gerekiyor diye düşünüyorum. Ki sen hala yurt dışında Türkiye'deki en iyi okullardan biri olarak seçiliyorsun. Hatta ilki olarak geliyorsun. Çünkü çok araştırmalar yapan bir okulsun. Hani neden laboratuvarlarımız daha gelişmiş olmasın ki? Bizim neyimiz eksik? Ya da neden her öğrencinin elinde bir tablet olmasın ki? Tablet neden bizim okulumuza dahi hala bir lüks olarak bakılıyor? Tablet bir öğrencinin gerçekten bilgisayar, tablet olması gereken bir şey. Çünkü şu an tek yaptığımız şey ders çalışmak ve alabileceğimiz en yüksek notları almaya çalışmak. Bundan başka bir işimiz yok zaten. Part-time işleri falan filan hiç saymıyorum, koymuyorum şu an bir şeye. Sen ODTÜ'sün. Bence herkese tablet dağıtacak imkanın olmalıydı. Ama şu an eminim bunu izleyen ODTÜ'lüler bu ne diyor? İşte falan oluyorlar. Çünkü arkadaşlar bari bölümümüze peçete olsaydı. Yani Beşeri'nin tuvaletleri bin dokuz yüz yirmiden kalma AIDS kapma riskinin olduğu bir tuvalet. En azından hani bu kadar düşük olmasaydı. Bak eğitimden nerelere geldik? Mesela benim ilk dönem sosyoloji dersim vardı. Her hafta o amfiye gidiyordum. Her hafta o Beşeri binasına giriyordum. Böyle olunca senin dersini gördüğün ortam tabii ki önemli. Dersin kadar, dersine çalışman, notlarını alman kadar nasıl bir ortamda okuduğun, hangi imkanlara sahip olduğun da önemli. Yani Japonya'nın uyguladığı eğitim imkanlarına, Finlandiya'nınkilere falan bakınca ODTÜ Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden biri olunca insan en azından bir peçete olsaydı diyor. Biraz daha farklı olsaydık, anladın mı? Yani biraz daha cidden adımızı duyurmuşuz. İnsanlar wow diyor, okey, ama okulun içinde okuyanlar da keşke imkanlarını görüp ona sunulan imkan, onlara sunulan imkanlara göre wow diyebilseydi. Bunu bu hale getiren kalabalık olması olabilir ve tabii ki başka faktörler de etkili. Onları burada şu an konuşmayacağım. Ama dediğim gibi yani eğitim konusunda hayal kırıklığına uğradım. Yine de şunu söyleyebilirim. Şimdi ODTÜ çok zorlayan bir okul olduğu için, yani müfredat olarak yoğun olduğu için başka okulların psikoloji bölümlerine baktığımda şanslıyız ki şunu görüyorum. Biz içeriği daha detaylı görüyoruz bence. Ve içeriği daha detaylı gördüğümüz için bence iler, ileride de meslek alanında daha başarılı, en azından daha donanımlı olacağız diye düşünüyorum ben. Yani bu kadar çalışmamız, yani okey tamam diğerlerinden çok farklı şekillerde, farklı koşullarda eğitim görmüyoruz ama yine de şu an daha çok çalıştığımız için bunun meyvelerini ileride alacağımızı düşünüyorum ben. Ee, arkadaşlar sakın ha sakın ODTÜ psikolojiyi yatarım diye yazmayın. Bu arada sürekli sandalye altıma sandalye gıcırtıyor. Çok sinir oldum. Aşırı sinir oldum. Bir saniye bir şey kontrol edeceğim. Bakın. Size şunu söyleyeyim. Sakın ODTÜ psikolojiyi yatarım, yatarak geçerim, ya çok kolay bölümdür, ya hallederiz diye yazmayın. Çünkü öyle bir şey yok. Öyle yapanların hepsi <laughs> proba kaldı. İkinin altında ortalamalara düştü. Zar zor propların kıyısından köşesinden geçti, bir şeyler yaptı.
Neden? Çünkü burası ODTÜ. Kolay hiçbir şey beklemeyin. Sizin sınav tarihlerinizi kendiniz bilmeniz gereken, ders son teslim ders ne? Ödev son teslim tarihlerini yine kendiniz kontrol etmeniz gereken, bir dersi alamadığınızda probleminizi kendiniz çözmeniz gereken, bunun peşine düşmeniz gereken, her koşulda her işinizi kendiniz çözmek zorunda kaldığınız bir okula geliyorsunuz. Hal böyle olunca yatmak diye bir şey yok. İster işletme oku, İster psikoloji oku, ister tarih oku, yatmak diye bir şey yok. O, bu okul seni yatırmaz. Kalkıp o ödevi sıkıyorsa teslim etme. Kalkıp bilmem ne şeyini sıkıyorsa yerine getirme. Çalışmanın da çalışmamanın da karşılığını alıyorsun burada. Ki bazen çalıştığının karşılığını da alamadığın bir yerden bahsediyoruz, bir okuldan bahsediyoruz. Böyle olunca yani bizim bölümümüzde açıkçası özellikle ikinci dönem o kadar yoğundu ki. Yani o kadar yoğundu ki benim artık cidden travma sebebim oldu o yoğunluk. Hala o özellikle ikinci dönem olan yoğunluğumu düşününce elim ayağım <laughs> titriyor. Çok kötü. Hele final haftalarını düşününce. Neyse, kısacası yatmak diye bir şey yok arkadaşlar. Bir ödeviniz bitiyor, hemen diğeri başlıyor. Bir yandan sürekli ders işlenmeye devam ediyor. Konuya yetişmelisin. O haftanın okumasını yapmalısın. Yani okuma yapmak zorunlu değil ama finalde her şeyi son anda bırakmak istemiyorsan okumasını yapmalısın. Yoğun. Cidden yoğun. Bir de baştan savma yapmaman gerekiyor. Hocaların assignment'ta böyle bir girişleri oluyor. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diye size instruction dediğimiz işte yönel, yönergeler veriyor. O yönergelere mesela harfiyen uyarsanız yüz alabiliyorsunuz. O biraz asistanların da tabii ki inisiyatifine bağlı ama yine de baştan savma yapamazsın. Gidip ChatGPT'ye falan da yazdıramazsın. Anlıyorlar diye biliyorum ben. Mesela şey, geçen bir tane dersimizde hoca ChatGPT ile yazılanları anlayıp onlara bayağı düşük ya da sıfır mı verdi bir şey yaptı. Onlarla iletişime geçti böyle tek tek. Ki bunun ciddi cezaları da olabiliyor biliyorsunuz. Hani okuldan atılmaya kadar gidebiliyor bu cezalar. Bu yoğunluk ikinci dönem biraz da şeyden kaynaklı. Şu can sıkıcı bir ders var. Daha doğrusu size üç tane seçenek sunuyorlar. Bunlardan birini seçeceksiniz diyorlar. Ama e, kontenjan sıkıntısından dolayı siz bir şekilde ekonomiye kalıyorsunuz. Ekon iki yüz ondan bahsediyorum. Ve ikinci dönem iki yüz on alıyorsanız vaktiniz sürekli bu derste çalışmaya çalışmakla geçiyor. <clears throat> Bunu da bu videoda biraz anlatmış olayım. Bu arada bu asenkron bir ders. Yani her hafta dersin videoları yükleniyor. Siz o videoları çalışıp sınava girmekle yükümlüsünüz. Ve sadece ilk sınava giriyorsunuz. Biri midterm, biri final. Ve o biraz bana haksızlık ve can sıkıcı gibi geliyor. Çünkü sen bir psikoloji öğrencisisin. Bir şekilde eline ekon kalıyor, ekonomi kalıyor. Ve belki de hiçbir ilgin yok ama çalışmak zorundasın. Çalışmalısın falan filan. Ya bu arada o dersi illa ikinin ikisinde almak zorunda da değilsin. Bunu da söylemiş olayım. Bir şekilde yaz okulunda alabilirsin ya da üçüncü sınıfa kadar bekletip ileriki yıllarında ekon değil de diğer iki dersten birini alabilirsin. Birçok seçenek var ama ben şu an çok detaylara girmek istemiyorum. Konu çok dağılıyor. Zaten bu okula gelirseniz bunları süreç içinde öğreniyorsunuz. Yani o anlamda birkaç tane bölümden arkadaş edinmenizi tavsiye ederim. Kim ne zaman ne seçmiş, kim hangi dersi nasıl hallediyor. Bunları gözlemlemek ve ona göre seçimler yapmak size de birçok fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum ben.
Bu çok aslında bir problem mi emin değilim ama şimdi ODTÜ teknik bir okul olduğu için teknik bir okulda sosyal bilim okumak biraz can sıkıcı <laughs> olabiliyor. Çünkü hem okul tarafından hem de insanlar tarafından <laughs> biraz dışlanıyorsunuz. Dışlanmaktan kastım ciddi ciddi dışlanmak, zorbalanmak falan değil tabii ki. Ama yani bizim bölümümüz bile biyoloji ya da işletmenin yeni binası kadar olmasa da çok kıyıda köşede. Yani şimdi mesela şey, bir tane kütüphane yolu var, tamam mı? Böyle kütüphaneden yemekhaneye kadar giden dümdüz bir yol var. Dümdüz değil, arada merdivenler var da her neyse, bu kadar detaya girme be kızım. Orada mesela dümdüz yürüdüğünde beşeri binasını göremiyorsun. Öyle bir şey. Böyle çok kıyıda köşede bir oraya uzanan çapraz bir yol var böyle. O yolu gidersen bizim binayı görebilirsin. Atmışlar yani oraya. O ağaçlardan görünmüyor bile. Öyle bir yerde. Ama öyle çok uzakta falan da değil bu arada. Gözünüz korkmasın. Merkezi bir yerdeyiz. Kütüphaneye çok yakınız. Yine aynı şekilde mesela ne bileyim bir tanıtım manıtım olduğunda okulun ya da bir etkinlik falan yapıldığında ya da mesela kariyer günleri oluyor. Şirketler falan staj kovalayanlar için, mühendislikler için geliyorlar ama psikoloji biraz böyle, mesela ben şu an şey görmedim. Hani o fırsat mesela biraz daha mühendisler için. Ama mesela ben psikoloji öğrencisiyim. Bana da lazım olacak staj. Benim için de şirket ayarlar mısınız lütfen? Benim için de gelsinler, şirketlerini tanısınlar. Ben de staj için başvurayım. Neden adam kayırıyorsunuz? Ben de istiyorum. Sosyal bilimciler olarak biz de istiyoruz. Bunun gibi şeylerde mühendisliğe çok daha fazla <laughs> önem veriliyor. Ya da mesela şey, final haftası ikinci dönem iki hafta sürmüştü. Adım ODTÜ final haftasında öğrencilere kütüphanede sandviç, işte yiyecek şeyler falan getiriyorlar. Böyle küçük kağıtlara notlar falan yazıyor. Onları da koyuyorlar. Çok tatlı bir paket. O ilk hafta şeydi. Mühendislerin final haftası o ilk hafta daha çok yoğunluktaydı sınavları. Öyle olunca mesela Adım ODTÜ iki günde bir gelip veriyordu. O sandviçlerden dağıtıyorlardı. Tabii biz de yazık sosyal bilimciler olarak biz de yararlanıyorduk ya da işte diğer bölümdekiler olarak falan. Ondan sonra ikinci hafta bir baktık sandviç mandviç hiçbir şey yok. Para yetmedi dediler. Bize gelince para yetmiyor ve o ikinci hafta mühendislerin sınavları bitmişti. Bir sınavları falan kalmıştı. Yani okulun çoğunluğu onlardan oluştuğu için okulun içindeki fırsatlarda falan da biraz işte dediğim gibi belirleyici oluyorlar. Mesela kütüphanede oturacak yer bulamıyorsanız bilin ki o gün mühendislerin ortak dersini bir sınavı vardır yakın bir zamanda. Tüm mühendisler oturup ona çalışıyordur. O yüzden yer bulamıyoruzdur. Ama ne zaman mesela kütüphane boş, bilin ki mühendislerin sınavları çok uzaklarda falan. Bir de Erasmus probleminden bahsetmek istiyorum. Okey. ODTÜ çok güzel bir okul. Muhteşem. Harika.
Her şey süper. Ve tabii ki birçok yurt dışındaki okulla anlaşması da var. Bayağı bilindik bir okul. Güzel. Ama bizim bölümde şöyle bir problem var. Bizim bölümdekilerin ortalamaları çok yüksek arkadaşlar. Yani bizim neredeyse herkes üç buçuk ve üstü ortalama yapıyor. Bu ne demek? Erasmus'un çıkması da bir o kadar zor demek. Başta şunu söyleyeyim. Erasmus için henüz çok detaylı bir araştırma yapmadım. Yakın bir zamanda yapacağım. Hatta ileride Erasmus'la ilgili videolar da çekerim. Ama bildiğim, gördüğüm kadarıyla Erasmus'a başvurduğunuzda bu sizin dil sınavınızla, yani hazırlıktan aldığınız puanla ve ortalamanızla alakalı. Böyle olunca herkesin ortalaması çok yüksek olduğu için mesela sen üç seksen bile ortalama yapsan dil sınavından kaynaklı ve diğerlerinin o iki puanın ortalaması daha yüksek olduğu için gidememe ihtimalin var. İkinci dönem sanırım kariyerle alakalı bir ders alacaksınız ve orada size Erasmus'u falan da tanıtacaklar. Erasmus programlarını. Bir başka bir yurt dışındaki bir okulda dersini aldığın şey var. Bir de yurt dışında staj yapabiliyorsun. Onları falan açıklayacaklar size. Biz de arkadaşlarımla diyorduk ki ya ne güzel, ikisi de var, ikisine de gideriz. Rahatlığa bak, sen özel okuldasın mı sanıyorsun? Gerçi özel okulda da başka problemler vardır. Maddiyat bilmem ne ama sen kendini nerede sanıyorsun? Burası ODTÜ ve çok kalabalık. Yani tabii ki ya staj ya da yurt dışında bir okulda okumak. İkisinden biri arasında bir seçim yapmanız gerekecek haliyle. Birine gittiğinizde çünkü on puan kesiliyormuş sizin o iki şeyin ortalamasından. Öyle olunca hani zaten çok da kalabalık olduğu için puanın yetmeyecek yani. Böyle bir sıkıntı. Tabii bu puan kesintisi olduğu gibi belli başlı durumlarda size puan ekleme de var. Yani mesela şehit ya da gazi çocuğuysanız onu daha detaylı araştırmanızı ben tavsiye ederim. Lütfen biraz sakin olun. Biraz rahatlayın. Arkadaşlarımla ODTÜ psikoloji öğrencilerine sorduk diye bir video var. Şuradaydı sanırım. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim bu arada. Bölümü daha yakından tanımak, anlamak için. Ben kendi adıma çok stresleniyorum. İşte daha bir bitti. Ben nerede staj yapacağım? Benim kariyerim hangi yönde ilerleyecek? Yurt dışına mı gideceğim? Türkiye'de mi kalacağım? Ben psikolojinin hangi alanına yöneleceğim? Bunun gibi birçok soru var zihnimde. Yani size söyleyeceğim <laughs> tavsiyeleri kendimin çok uygulayabildiğini söyleyemem. Ama yine de şunu bilin ki bu bir süreç ve bazen kendini akışa bırakmak gerekiyor. Özellikle birinci sınıfınızı dersleri anlayarak, tanıyarak geçirmenizi tavsiye ederim ben. Çünkü hepimiz şu an tabii ki kariyerimizi çok iyi bir yola sokmanın peşindeyiz. Çok iyi yerlere gelmenin peşindeyiz. Ama bunu yaparken bence hatırlamamız gereken çok önemli şeyler de var. Mesela siz ileride psikolog olacaksınız. Yani mesela bir klinik psikolog olursanız insanların hayatlarına dokunup onların kendilerini fark etmesine, kendilerine çıktıkları yolculuğun yanındaki rehber olacaksınız. Ya da psikolojinin farklı bir alanında araştırmalar yaparsanız, yaparsanız insanlığın faydasına dokunacak ve insanlığı belki de birkaç adım ileriye taşıyacak adımları atan o önde giden önderler olacaksınız. Yani psikoloji ve psikolog deyip geçmemek lazım. Demek istediğim şu, iyi bir yere gelmenin yanında iyi bir psikolog olmaya çalışın. Okuduğunuz dersleri bana kalırsa sırf dersi geçmek için okumayın bence. O okumaları onun için yapmayın, o çalışmayı onun için yapmayın. Çünkü ileride mezun olduğunuzda siz kendinizle kalacaksınız. Hep tekiz, tek başımızayız. Bu yüzden bence meslek alanında iyi bir psikolog olmaya çalışın. Diyelim ki vaktiniz yetmemiştir ama sonra vaktiniz yettiğinde o okumaya bir daha dönün. Ya da burada ne anlatmak istedik, biz ne işledik? Bunu bence bir daha anlamaya çalışın. Biz çevremizi ve psikolojide ne istediğimizi gözlemlemeye çalıştıkça zaten hayallerimiz, isteklerimiz de ortaya çıkmaya başlayacaktır. Bunu yapmanın yanında da psikolojiyle alakalı etkinliklere katılmanızı tavsiye ederim. Psikoloji günleri. Mesela bizim okulumuzda psikoloji topluluğu var. Birinci sınıfsanız şu an kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Çünkü ben de topluluktayım ve alt sınıflara çok ihtiyacımız var. PÖÇK ve T P D gibi psikoloji öğrenci kuruluşlarına başvurabilirsiniz meslek alanınızda kendinizi geliştirmek için. Çok sevdiğiniz bir dernek varsa, bir sosyal sorumluluk projesi gibi şeyler varsa bunlara katılabilirsiniz. Çünkü bizim alanımıza gönüllülük de çok önemli bir kazanım aslında. İngilizcenizi yıl içinde geliştirmeye devam etmenizi tavsiye ederim ki zaten bölüm içerisinde okudukça, öğrendikçe kendi kendine de gelişen bir olgu. Ki İngilizcenizi geliştirmek bizim alanımızdaki kaynakları cidden hani birinci elden anlamak, çevirebilmek için de çok iyi olacaktır. Çok yararlı olacaktır sizin adınıza. Biraz karışık bir video oldu aslında. Biraz ODTÜ psikoloji yazmayı düşünenlere hitap ettim. Biraz da çoktan yazıp buraya gelmek üzere olanlara hitap ettim. Ama ikisinde de kendinize alabileceğiniz ortak noktalar var diye düşünüyorum. Bir de buraya gelmeden önce şunu bilmenizi isterim ben. Şimdi ben daha birinci sınıf olduğum için lablarla falan çok bir işim olmadı benim. Ama şunu söyleyebilirim. Hocaların çalışmalarına katılabiliyorsunuz burada da. Gönüllü olarak ona yardımcı olabiliyorsunuz. Ama lab konusunda ya ben mesela gerçekten geldiğimde şey sanmıştım. Hani laba ineceğiz ya da işte lab göreceğiz. Lablarda derslerimiz olacak falan diye hayal etmiştim. Birinci sınıfta hiç böyle bir şey olmadı, ben söyleyeyim. Hatta labların şu an şeyin neresinde olduğunu bile bilmiyorum. Bir tabela görmüştüm şurada diye psikoloji laboratuvarı ama hiç gitmedim. İnşallah gidebilirim <laughs> önümüzdeki yıl. Gitmeyi ben de çok istiyorum çünkü. Bir de şeyden özenmiştim ben. Bir özel okula gitmiştik. Bahçeşehir'di galiba. Bahçeşehir'in laboratuvarını falan gezdirmiştik kız. E şimdi Bahçeşehir'in içinde ne yaşandığını tabii ki bilemem. Belki orada da öğrenciler daha birinci sınıftan hemen laboratuvara sokulmuyordur. Çok bir mantığı da yok zaten ama orada laboratuvar falan gezdirince benim çok hoşuma gitmişti. Aa, orada şey olur falan diye düşünüyordum. Önümüzdeki yıllarda olursa ben size güncelleme yaparım. Çünkü bunu aslında bana Instagram'dan yazanlara falan hep söylüyorum ama şunu söyleyeyim. ODTÜ araştırmacı yetiştirmeye çok öncelik tanıyan bir okul. Mesela ben klinik isteyerek geldim buraya ve klinikle alakalı aşırı gelişmiş derslerimiz falan yok. O yüzden klinikle alakalı verilen dersleri incelemenizi ve ona göre belki de klinikte daha iyi olan bir okula gitmenizi belki tavsiye edebilirim. Peki bu çok kariyerim için yararlı mı zararlı mı? Bunun cevabını açıkçası ben de bilmiyorum. Bunu ilerleyen yıllarda göreceğiz. Elimdeki gloss. <laughs> Ama şöyle bir pozitif yanı var. Üçüncü ve dördüncü sınıfta programlarımızı daha çok biz seçtiğimiz için mesela o zaman geldiğinde hala klinik istiyorsam bu sandalyenin gıcırdaması artık gına geldi. üç ya da dörtte büyük ihtimalle klinikle alakalı dersler alırım diye düşünüyorum.
Arkadaşlar merhaba. Birden o hazırlanıp süslenip gelen Elif'ten sonra evet karşınızda ben. Ben bu videoyu editleyen Elif. Gördüğüm iki noktayı daha eklemek istiyorum. Çünkü videoda unutmuşum söylemeyi. Okulumuzdaki yüksek lisans imkanları çok kısıtlı. Bu Boğaziçi'nde de böyle hatta. Ve bunun sebebinin kontenjanın çok az olması ve tabii ki bunu etkileyen başka faktörler de var. Ama şu an bu konuda yeterli bilgiye sahip değilim. Ama burada yüksek lisans yapmak konusunda da zorlanacağınızı, çok çalışmanız gerektiğini şimdiden söylemek isterim. ODTÜ'de lisans eğitiminizi almasanız bile yüksek lisans için. Bir de bunu ben kendim gözlemledim tamamen. <laughs> Makyajım akmış. Nereye bursa başvursam hep iktisat, işletme gibi eşit ağırlık bölümlerine burs verilirken psikolojiye verildiğini göremiyorum. Bu noktada aynı okulumuzdaki kariyer günlerinde psikoloji stajlarının çok önemsenmemesi gibi burs veren kurumların da bu bizim bölümümüze çok öncelik verdiğini düşünmüyorum ben. ODTÜ'de de okusan, Boğaziçi'nde de okusan, başka yerde de okusan bu böyle. Ya bu çok ODTÜ'lük bir şey değil ama psikoloji tercih edecekseniz bunu bilin. Atıyorum mesela dernekler var. Kendi öğrencilerine burs desteği veren ya da yardım sağlayan. Ama ben psikologlar arasında yeterince dayanışma olduğunu düşünmüyorum bu arada. Yani hadi psikologlar bir araya gelelim, lisans öğrencilerine destek olalım, staj desteği verelim gibi bir destek ben göremedim. Varsa lütfen bana da söyleyin ya da benim haberim yok. Bunları da söylemezsem olmazdı.
Şimdilik aklıma gelenler bu kadar arkadaşlar. Umarım ODTÜ psikoloji ile alakalı bunları da bilerek ona göre bir tercih yaparsınız. Hepinizin kendiniz için en doğru kararı vermesini temenni ediyorum. Bana Instagram'dan ulaşmak isterseniz, TikTok videolarımı izlemek <laughs> isterseniz sosyal medya hesaplarımı aşağıya bırakıyorum. Lütfen videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun. Abone olun ki biraz motive olayım. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesine tıklamayı unutmayın. Başka ne tarz videolar istediğinizi söylerseniz de o tarz içerikler üretmeye daha öncelik veririm. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.